Merhaba arkadaşlar, ÖrenEller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi bu çok tatlı, çok şirin, ister anahtarlık, ister araba süsü, ister evde dekor süs olarak üst üste de yapıp asabilirsiniz de arkadaşlar. Bu minik şirin süsten yapacağım bugün. Arkadaşlar videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Bunun için de arkadaşlar şöyle tuvalet kağıdı rulosundan şöyle 1 santim kadar, belki 1-2 milim fazla da olabilir. Şöyle kestim ve tekrar şöyle kesiyorum arkadaşlar. Şöyle şuradan keselim. Ve 2 santime yakın, şöyle 1 santimden fazla yine kestim arkadaşlar. Ve yapıştırıcı kullanıyorum. Hemen şöyle yapıştırıcımı sürüp şöyle hemen yapıştırıyorum. Evet. Ve burnu için arkadaşlar ben hazır göz kullandım. Boncuk da kullanabilirsiniz. Gözleri de yapıştırdım. Buruna da 5 zincir çektim burun içinde. Ve zincirimi birleştirip ipimi uçlarından iyice keserek yapıştırıcıyla yapıştırdım. Fakat ben şimdi şöyle minik bir boncuk kullandım ve üzerine oje sürdüm. Böyle de evinizde boncuklarınız varsa fazladan bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Şöyle bunu biraz şöyle arkadaşlar kurumaya bırakalım. Arkadaşlar bu minik süsümüzün şapkası için arkadaşlar şöyle 9-10 santim kadar şöyle ip kestim, hazırladım. Şöyle yetecek kadar, yetmediği takdirde tekrar keserim diye düşündüm. Bunu arkadaşlar yeni yılda sevdiklerinize hediye olarak verebilirsiniz. Kendiniz kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kestiğim iplerden şu şekilde ikisini birleştiriyorum. Şöyle alarak Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bakın ikisini birlikte çok basit yapımı da tutarak arkadaşlar bu şekilde, pardon, bu şekilde yapacağım. Bakın bu şekilde böyle yaparak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Böyle arkadaşlar sıra sonuna kadar böyle devam ediyorum. Arkadaşlar bu şirin minik süslerden, bu minik adam süslerden daha doğrusu yapıp satarak da çok güzel para kazanabilirsiniz. Bunların çok da güzel satışı olur arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Şu kartonun arkadaşlar tuvalet kağıdını 1 santimden fazla kesmeyin. Çok da kalın olmasın. Şöyle elinizde kalan ipleri ayrıca bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bakın bu şekilde alıp şuraya bir tane daha takabilirim. Ve sevdiklerinize her zaman hediye edebilirsiniz. Arabanıza süs, dekor olarak da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi çok da güzel bundan para da kazanabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi şapkamız bitti, gördüğünüz gibi hepsini geçirdim. Şimdi arkadaşlar bir tanesini alıyorum ipimin ve şu şekilde koyarak şöyle bağlıyorum. Şöyle iyice sıkıp parmağımla üzerinden bastırarak bir düğüm daha hemen atıyorum. Evet. Bu şekilde düzeltmelerini yapabilirsiniz. Şimdi şu şapkamızın tepesindeki pomponu yapmak için de şöyle kesiyorum arkadaşlar. Bakın çok da kısaltmadım.
Benim kırmızı ipimden bu kadar vardı aslında arkadaşlar. Bakın bunda daha ince ip kullandım. Nasıl kullanırsanız fark etmez. Önemli olan hem iplerimizi değerlendirmek. Şimdi arkadaşlar bu kısmı için, şu kafa kısmı için arkadaşlar, şöyle ben marketlerde satılan kaymak kapağı kullandım arkadaşlar. Şöyle tutarak 45 defa bu şekilde doluyorum arkadaşlar. Evet, 45 defa hemen dolayıp dönüyorum. Evet, 45 defa doladım arkadaşlar. Şöyle ipimi kesiyorum. Şimdi ben bunu 45 defa doladım ama ipim biraz benim ince arkadaşlar. Şapkasında kullandığım gibi kalın değil. Onun için 45 defa doladım. Eğer ipiniz kalınsa, yani biraz daha kalınsa arkadaşlar 35 defada dolayabilirsiniz. 45 kez benim gibi dolarsanız da çok kalın olur. Şimdi bu şekilde arkadaşlar alıyorum. Ve şimdi şöyle yine ip kesiyorum. Ve şöyle koyuyorum. Tam ortasından yine güzelce bir düğüm atıyorum. Şöyle parmağımla ortasına bastırarak şöyle sıkılaştırıyorum arkadaşlar. Şimdi iki yanından kesiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar şu orta kısmından tekrar şöyle uzun ip kesiyorum arkadaşlar. Şöyle yine iki kez düğüm atıyorum. Ve şöyle bir düğümde şöyle tepe ipime düğüm attım arkadaşlar. Şöyle büyük iğnemde de ipliğim vardı. Şöyle ipliğimin arkadaşlar hemen düğüm atıyorum uç kısmına ve bu düğümden Bu düğümden şöyle geçirerek şöyle arkadaşlar, bakın bu şekilde şapkanın içine koymak için şöyle arkadaşlar şapkamızın ortasından böyle gördüğünüz gibi geçiriyorum. Tabii bunu da elimle düzeltiyorum. Şöyle oradan hemen keseyim arkadaşlar. Ortasından geçmiş. Ya da iğne ile geri dönerek de onu çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben şimdi öyle uğraşamayacağım için şöyle onu tekrar kesip düzeltebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar iyice güzel bir şekilde, uygun bir şekilde yukarıya çekiyorum ve şöyle yapıştırıcımı da şöyle ara ara şöyle kenarlarına biraz biraz sıkıyorum tutması için. Şöyle kenarlarının tutması için biraz yapıştırıcımdan sıktım. Şöyle yine hafiften çekiyorum. Şu uzunluğunu daha buradan şöyle düğüm atarak da onu ayarlayabiliriz arkadaşlar. O sorun değil. Şöyle. Böyle arkadaşlar kalın ip eğer kullandıysanız bu baş kısmını diyelim. Tarakla tarayarak ipimiz kalınsa, mesela bu kırmızıdaki gibi kalınsa arkadaşlar ince tarakla tarayarak açabilirsiniz. Ve şimdi şöyle şuradan keseyim arkadaşlar. Ve şöyle yine bir düğüm atalım. Bence bu kadar çok uzun bırakmaya gerek yok. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Hatta bu bile de uzun da olabilir ya da ideal. Şimdi arkadaşlar şöyle kenarlarını şöyle kesiyorum.
Ve bu şekilde hazırladım. Şöyle arkadaşlar, ben plastik göz kullanacağım dedim. Şöyle yine yapıştırıcı kullanıyorum. Bantlı değil gözlerim. Şöyle. Şöyle yapıştırıyorum arkadaşlar. Çok fazla da üzerine bastırmadan hemen diğer gözüme de aynı şekilde. Hemen yanına çok fazla arasını açık bırakmıyorum. Bakın bu şekilde. Ne kadar şirin tatlı oldu. Gerçekten bunlardan çok da güzel arkadaşlar para kazanabilirsiniz. Yapmanızı tavsiye ederim. Tabii para kazanmak isteyenler için söylüyorum. Şöyle. Ve burnu arkadaşlar şöyle bakın. Ben burada 5 zincir çektim. Birleştirdim ve yapıştırdım arkadaşlar. Bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. Ama ben bunda değişik olsun diye daha önce de hediye için yapmıştım arkadaşlar. Şöyle bakın, boncuğuma şöyle yine yapıştırıcı sürüyorum ve hemen şöyle ortasına koyuyorum. Bakın nasıl oldu? Gayet güzel ve hoş oldu. Böyle arkadaşlar, uçlarını artık kendiniz de düzeltebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yapımı gayet çok çok kolay, çok çok basit bir oyuncak magnet yaptık. Anahtarlık, süs. Çok ideal oldu arkadaşlar. Hediyelik içinde çok çok güzel oldu arkadaşlar. Nasıl isterseniz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.